Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Ghost Exile'ın yepyeni bir bölümünden merhabalar. Ben Deniz Başım Papacunus Hayvız Boy. Yanımda çok sevgili peder pederina arkadaşlarım e, Watson, Burcu ve on üç ile beraberiz. Kaldığımız yerden bazı şeyleri çıkarmaya, bazı şeyleri de yerine sokmaya devam ediyoruz. Kameramın altında Twitch chat'inin selamlarını iletmiş olayım. Yeni haritaları deneyeceğiz. Ghost Exile'le yeni güncellemeler gelmiş yine. Şu an oynadığımız otel haritası ve bir sonraki bölümde muhtemelen göreceğiniz warehouse, yani depo diyebileceğim. Yani depo haritasını oynayacağız. E, beğeniler, yorumlar eksik olmasa dediğim gibi çok sevinirim. Her beğeni, her yorum kocaman bir destek. İyi seyirler. Alo.
Hayır. Ben de duyuyorum.
Alo.
Oğlum siz beni duyuyorsunuz değil mi?
Dolu.
İçgüdüsel selam verdim az önce.
Evet evet.
Lan beni duyuyorsunuz değil mi? Hadi gidelim.
Evet.
Lan niye cevap vermiyorlar beni duyuyor?
Seni duymuyoruz konuşuyorsan.
Alo, evet, sen eğer konuşuyorsan bize hiç sesin gelmedi.
Abi bunu şimdi mi söylüyorsunuz?
Alo.
Aa, bozuldu Alp.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe,
Aha.
Ya Watson, benim sesim bunlara gelmiyormuş.
cuma.
Bana niye söylemediler?
Ha, duyuyorsun Alp'i.
Ne bileyim, bana geliyor senin sesin.
Alp'in sesini duyuyor musun sen?
<laughs> Biz duymuyoruz.
Ben duyuyorum.
<laughs> Biz gerçekten sen ve
Nasıl
Harbiden,
İnanamıyorum ya.
ya?
<laughs> harbiden öyle oldu.
imposter olduk galiba. Bizi dışladılar.
Ben posta güvercini olurum.
Arkadaşlar siz enayi misiniz?
Devam et, devam et.
Ben oyunun içerisinde bir buçuk saattir konuşuyorum. Duyuyor musunuz beni falan diyorum. Niye madem duymuyordunuz söylemediniz bana?
Duymadığımız için söylememiş olabilir.
Duyuyor musun dediğini nereden? <laughs>
Benim sesim oyundan bir kısım... Kapatın açın bakayım oyundan sesimi.
<laughs>
Ben iletirim, ben iletirim. Devam edin. Ben duyuyorum.
Ne yaptım?
Ses ver bakayım.
Konuş bakayım. <laughs> Yok, duymuyorum.
Yok.
Alo.
Geçen de Oğuz'a olmuş.
Alo.
<laughs> Niye cevap vermiyorsunuz bir de ya?
Watson duyuyor musun beni oyundan?
Ben duyuyorum ya.
Niye cevap vermiyorsun diyor ya.
Benlik sıkıntı yok.
<laughs> Duyuyor muyum acaba?
<laughs>
Bir dakika ya.
Allah'ım ya.
Ya, ya sana, sana söylüyorum. Niye duymuyorsun?
<laughs>
Tamam. Ben bu el ben bu el Discord'dan konuşacağım abi.
Allah'ım ya.
Ben bu el Discord'dan konuşacağım.
Tamam.
Tamam.
Tamam, peki sana söylüyorum.
Çünkü bu bu yıllardır sen beni duymadınız beni.
Niye duymuyorsun?
Lanet olsun size. Hadi alın gerekli eşyaları.
Sen bana kaç vereceksin?
Watson sen beni oyun içi kısabilirsin istiyorsan. Çünkü belki yaratıklarla falan konuşacağım ya. İşte gir hiç gir çık yapamam vallahi.
Sıkıntı yok.
Kimse kusura bakmasın. Hiç gir çık yapamam.
Arkadaşlar her şeyi aldınız. Bir şey ben alayım istiyorsanız. E M F aldınız mı?
M F almadım ben.
I M F aldım ablam ben.
Tamam, sen ne aldın?
Ben aldım ben aldım.
U A V aldım.
Bende termometre var, U V var, bir de konuşma var.
Ben o zaman termometreyi bırak.
Ben
Tamam.
Kitap da aldım ben.
hac aldım, video aldım.
Ah.
Voice recorder aldım. Kimse almamış galiba.
Ee, bu var bende.
Ee, bunu alayım.
Bu da Spirit Box galiba.
Onu al. Spirit Box da iş yapar. Hadi gidelim. Fullediyseniz her şeyi.
Defter aldınız mı? Defter alayım mı?
Ben almadım.
Yazar belki.
Al. Al yazsın.
Ben aldım ben aldım. Defter aldım ben. Ben aldım.
Almış Watson almış.
Ee, ama Watson.
Hadi bakalım. Arkadaşlar korkmaya gerek yok. Bir de video mu bir şey mi yaptı?
Hatıra hatıra.
Oğlum benim video kameram açılmadı.
İlk, ilk adımı.
Benimki de kapalı. Benimki de kapalı.
Daha içeri girmemişizdir herhalde.
Girmedik mi daha? E nerede? Oğlum burası otel değil galiba.
E
O
O yeni
otel yazıyordu.
hangi odası ki?
aldığımız şeyi aldınız mı?
Aa dur.
Yeni
Aa!
Allah, ben hayatta bilmem ki bunu.
Ana anansör çağırdım, gelin.
E nasıl kaçacağız?
bir şey söyleyeceğim. Yeni aldığımız şeyi aldınız mı?
O ne?
Almadım.
Peki galiba.
Onu bir alalım.
Pek'ten bahsediyor sanırım.
Onu görmüş müydün ki? Muratçım çok teşekkür ederim abonelik hediyen için.
Nerede bir yerde olması lazım. Dur bakayım.
Belki yeni alınan bir item değildir o alınan item. Yeni alınan bir itemmiş. Ne o?
Aldım. Pekmeter.
Ne diyor?
Bu hayaletin favori odasını bulmaya yarıyor diyordu Yama notlarında.
Pekmetin. E al. Lan bunlar gitmişler.
Aldım.
Burcu bunlar gitmişler.
Sattılar.
Lan beni almadın. <laughs> Beni almadın.
Asansörü bırakır mısınız?
Basın duyuyorum. Ah selamünaleyküm.
<laughs> Merhabalar.
Kaça çıkıyoruz? üç.
Üç. Biz üçe çıktık.
Hadi bakalım. Hayaletin favori odasını bul bakalım onunla Burcu.
Nasıl bulacaksam artık.
Artık onu da sen çöz bir zahmet. Hayalet. Merhabalar. E, şuraya bir tane şey lazım. Füze. Abi bu odaların hepsi açılmıyor mu?
Ay bir şey oldu. Bad si- bak burası, burası, burası. Burada bad sinyal diyor.
Bet sinyal mi?
Burası good sinyal. Burası bad sinyal. Burası şura, şurada bir şeyler var bak. Burada bir şeyler var.
Bir şey ötüyor Burcu, bir şey ötüyor.
Antenli bak şu aleti bir alsana eline. Şu aleti sen al bakayım.
Bir dakika.
Chat de gör.
Alacağım ama şu füzeyi bir takayım. Füzeyi bir takayım.
Burası bura, burada bir yerde bu. Bad sinyal diyor bak.
Pis. Tamam. Açtım ışıkları.
O, o ne ya?
Arkadaşlar ışıkları açtım. Tamam. Ver Burcu aleti.
Zaten açık.
Burası eksi derece bu arada.
Lan şimdi açtın.
Evet.
Eksi eksi bura.
Tamam bir yükselsin bekle.
Odayı bulduk mu yani?
Bir, bir yükselsin derece.
Bence burası.
Şimdi açtın ya klimayı. Yükseliyor bak sıfır oldu.
İkinci kata bakmadık ama. İkinci kata bakmadık ki daha.
Onun ikinci kat yok ki.
İkinci katın aşağısı da olabilir bu arada.
Oha silah var burada.
Burası eksi iki. Yatak odası.
Burası eksi evet.
Tamam burayı... Aa şey var. Duman çıkardın ağzından. Tam burası arkadaşlar.
Tamam. Şeyi neyle açıyorduk? Defteri.
Ha, pasaport var.
Atıyorsun G ile. Al pasaportu.
Pasaportu aldım. Atıyorum bir saniye.
Hayır hayır şey e, işaretlemek için not defterimizi.
Onu J miydi?
Neydi bu?
Olivia Williams attım pasaportu. Burada alır.
Watson neydi? Notları neyle açıyorduk?
Olivia Williams. Ha.
Hayır <laughs> söyleme hayaletin adını.
<laughs> Tablo tablo abla. Buraya attım pasaportu.
Kamerayı nasıl yerleştiriyoruz böyle masaya?
Defteri.
Defteri
Lan tablo
F tuşu.
derken ha ne ne. Niğde'nin neyse o zaman.
F tuşu, F tuşuyla yeri belirliyorsun. Sonra sol klik sağ klikle dönüyorsun gibi bir şeyler var yani.
Tamam.
Adını söylemesen de şerefsiz.
Freezing temperature.
Çakmak.
Aa <clears throat> bir şey
Ne oldu?
Olivia Will- Williams.
var mı? Tam motion sensörmüş.
Lan dur dur. Are you here?
İsmini söyleyip durma.
Are you here?
Pasaport alsana yerden.
<laughs> İçeride pasaport var.
Are you here?
Bat sinyal diyor mu?
Are you here? Oğlum benim sesimi hepten mi algılamıyor acaba? Are you here?
Are you here?
Bir şeyler oluyor.
Sorayım mı?
Sor bakayım şuna.
Oje buldunuz mu?
Are you here?
Ben bulamadım.
How old are you?
Sana cevap veriyor mu Oğuz? Bu oda bu kadar mı? Başka otel odası yok mu?
Bence ikinci katta var ya.
Burası da eksi, eksi dört nokta dört bura.
Oğlum ikinci kat yok yok.
Eksi dört derece.
Kasa var. Dandik kasadan bıç.
Bu kapı açılmıyor mu?
Oğuz?
Are you here?
Algılıyor mu peki bir şey? Yani bir şey algılıyor mu ekranda?
Bu s- be- bana verdiğinde olmuyor, yok. Herhangi bir şey algılamadı.
Ver bakayım geri. Are you here? Are you here? Are you here? How old are you? Algıladı bende üç tane.
B.
Are you here? Şimdi bir daha denesene bir. Oğuz. Aç kapa falan yapabilirsin. Düzeliyor sol gri. Ah.
E, E M F beş, E M F beş.
Oğlum her şeyini çözdük. Bir çıkalım mı şuradan? Burcu nerede? Burcu.
Hayır.
Burcu başka odalara gidilebiliyor muydu?
Hayır, onları deniyordum da.
Girsene.
Havalandırmadan girebiliyor muyuz acaba? Havalandırma kapısı açık.
Dur şimdi bir dakika. Bir sakinliğimizi koruyalım.
Odada saklanacak yer yoktu hiç.
Evet işte onu söylüyorum. Bir Niğde'nin N'siyle açılıyor bu arada.
Dolaplar vardı.
Şimdi bak. Freezing Temperatures var. Her şeyi bulduk. E M F level beş var.
E M F beş.
Bir de ee, bir şey daha bulmuştuk. Ha, P üç artık bulunabiliyor ama P üç nasıl bulunuyor ki bilmiyoruz.
Peki üç müydü? Hmm.
Bat sinyal falan diyor.
Hmm.
Dur bakalım. P üç nerede bu?
Hmm. Pek sinyalde üç olursa belki.
Nerede yazıyor? Peki ama aletlerde P üç yok.
Var.
Hayır.
Şeye bakacaksın değil mi Watson?
Açıklamada.
Evet evet ona bakacağım şimdi.
Ben niye içeride kaldım, dışarı çıkmadım?
Bir bak bakayım ne olabiliyor.
Gel.
Freezing Temperature E M F beş.
Freezing Temperature E M F beş aynen öyle.
Ee, Voice Recorder ve Ghostwriting.
Tamam süper abi.
Okey, tamam.
Sadece onlar üzerine gidelim.
Defter vardı, buna bakacağız.
Onun dışında mum falan götürelim odaya. Ee, başka ne götürebiliriz? Bir dakika.
Açı alın elinize.
Akıl sağlıklarımız nasıl?
Hunt'a geçerse
Akıl sağlıklarımız çok iyi. Tamam. Ee,
açalım da Hunt'a geçerse direkt siz şey yaparsınız onu. Çünkü saklanacak yer ben görmedim.
tamam ben bir de tuz aldım.
Tamam. Hadi gidelim.
Ben de
Bu
Voice recorder.
görmedim.
açıklama kısmına şey koymamışlar ya.
Voice recorder ya da defter gelin.
Peki koymamışlar.
Gelin gelin yukarı gidiyoruz.
Bir şey ne alayım ben?
Oğuz.
Evet, dinliyorum.
Kafana göre al. Oğuz şey yapacaksın abi. Voice recorder alacaksın. Sıfırlayacaksın o voice recorder'ı ve konuşacaksın. Are you here ve e, how, how old are, Are you here'a bayağı tepki veriyor.
Okey.
Are you here'ı deneyebilirsin.
Tamam. Tamam.
Biz gitti gel, bizimkiler gelmedi ama.
Yaparız ya. Hunt'a geçerse sen soracaksın ama beni.
Ben korurum seni, sen merak etme.
Okey.
Yalnız başka odalara girilmiyor mu yani? Bir tek oda burası olmasın bak, bir gel.
Yok, dene bak, şu en başta kırmızı bir oda var, orada da açılmıyor. Ben ilk başta burası sandım da.
Burada açılmıyor.
Hmm, hiçbir açılmıyor.
E ulan burada açılmıyor. E burada açılmıyor.
Belli ki hayaletin olduğu da.
Evet, bayağı tek hayaletli şey yapmışlar. Tek odalı hayalet şey yapmışlar. Evet, yer yapmışlar. Okey, zaten bu şey yazıyordu. Hotel short gibi bir şey yazıyordu. Belki ileride burayı büyütürler.
Ki hayalet odadan çıkabiliyor mu?
Buradaki bütün odaları açarlar.
Yani de kapıyı da kapatıyorlar gerçi.
Bence çıkabiliyordur. Çakmak buldum.
Bir tek kalayım mı burada?
Tek kalmanla alakası yok. Işıkları kapama ya.
Canıma minnet var. <laughs> Ben dünden razıyım.
Akıl sağlığın gitmesin. Konuş.
Are you here? How old are you?
Bu tarafta kamera da, elimdeki kamera da kapanıyor.
Are you here? Are you young?
Ünlem oluyor mu orada? Ünlem çıkması lazım.
Oluyor evet.
Şimdi onu ok tekrar.
Bak e, sol tık mı sağ tık mı hangisi dinliyorum?
Sağ tık. Ne oluyor lan?
Elektrikler bir hışırdı.
Ha, vermiş tepki vermiş buna.
Tamam.
Konuştu galiba.
Response'ı var.
Çık geri, çık geri.
Evet evet.
Çık çık çık. Find things and you think you sit down.
Bence burada saldıramıyor bu arada. Kamera falan da kapanıyor burada.
Aşkım gel gel, saldırıyor olabilir ya. Yani eğer çünkü sadece odada saldırabiliyorsa arkadaşlar <laughs> kaçabileceğimiz hiçbir yer yok. Ne bok yiyeceğiz?
Dolap vardı
Evet.
Lan bir dolap var
ya orada.
<laughs>
Burcu, bir dolap var.
Gireriz içeri.
Haçlarla koruruz bence bizi. Öyle yapalım.
Ben şu an haç en rahatı gibi.
E Burcu sen haçla korursun bizi.
Sende de var.
Ama sen çok güzel koruyorsun. Biri şuradan çakmağı alsın. Belli arkadaşlar.
Şimdi voice recorder'a bu cevap verdi değil mi?
Evet. Yani Myling bu. Myling arkadaşlar. Myling. The Rite of Astalor yapacağız.
Bende çakmak var. Ne istiyor? John Winchester.
<laughs>
Ee, söylüyorum.
Babacım. Ama ben buna babamcığım diyemem. Ben bunu sevmiyorum şu an.
Ast Astalor dedim değil mi? Astalor mu dedim? Ne dedim?
Evet Astalor.
Tamam. O zaman üç tane mum, bir tane Rune of Othala. Şu rünlerden bir tanesi. Murat çok teşekkür ederim beş tane abone giden desteğin için. Kesene bereket.
Mum aldınız mı?
Rünü aldım ben.
Tamam.
Kaç tane mum aldınız? Aldım.
Ben sprey aldım. Hadi birer tane de akıl sağlığı attım.
Ben şeyi alalım. Şunu aldım. Atalım mı?
Gerçi seksen beşiz be. Yanımıza al. Ay biri attı.
Bile afiyet olsun.
Ben yanıma aldım.
Hadi gidelim.
Şimdi herhangi bir yeri çizebilirsin diyor işareti. Ulan nereye çizeceğim ki ben?
Buraya çizemezsin ki.
Tavana.
Bence buraya izin vermiyor.
Kendi odası hariç herhangi bir yere bence. Yani o yatağın başı
Öyle bir şey yok ya, istersen kendi...
Odasının kapısının önüne.
hariç. Hı, mesela.
O zaman saldırabiliyor yani dışarı.
Ya da tuvalete. Ama orada hiçbir şey yapamıyorsun.
Bence saldırıda odanın kapısı kapanacak direkt.
Arkadaşlar hacımız var.
Kamerayı kapatıyor.
Sıkıntı yok. Evet, buraya yapabiliyorum. Ama işte burada kaçamayız burada. Yani o yüzden şeye yakın olmak daha mantıklı değil mi sizce de şu? Şuna. Şu.
Hı, mantıklı.
Ya da bu.
Burası iyi gibi, evet. Bir burası var
Işıkları açın.
Hazırız.
savunmak için, bir de şurası mı var?
Evet.
Bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Bakayım mı bunları?
Bir dakika. Arkadaşlar doldurun. Hocanın okuma vakti geldi.
Okundu.
Fışık fışık ses mi geliyor?
Hadi bakalım. Bismillah. Hadi arkadaşlar şunu sahur öncesi halledelim. Olivia. Olivia. Ben okuyamıyorum ki, ben bugün stajyere bıraksam olur mu?
Şimdi duydum ben seni. Ben şimdi duydum. Da, istiyorsan bana bırak.
Olivia.
Hayır, Discord. Ha. Bir daha söyle bakayım.
Bir daha söyle.
Olivia.
Ha, duyuyoruz biz seni.
Ha, duyuyoruz biz seni.
Evet, duyuyoruz şimdi.
Ama Discord'dan duyuyoruz biz.
Ama Discord'dan duyuyoruz.
Ha- hayır, Discord'dan değil, oyuna döndüm. Devam. Kapatın şunu.
Close.
Close. Close.
Close, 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 close.
Beni duyuyor musunuz şimdi? Bak telsizden konuşuyorum.
Evet evet duyuyoruz.
Haha.
Duyduk aynen. Güzel.
God commands you.
Bak cevap verdik.
Fear the Church of God. Portal.
Burada portal nasıl olacak ki?
Burada. Hassikome. Hakikaten direkt Allahu Ekber. Şey alsanıza biriniz. E, lambayı.
Ba arabada mı?
Arabada. Telsizden konuşun da duyalım.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Murat beş kişiye daha abonelik. Çok teşekkürler.
Lambayı almaya.
Bende var. Bende
Bende var, gitmeyin.
Lamba var zaten lamba ya.
Varmış Burcu'da.
Lamba var.
Bende var. Attım.
Nerede Burcu?
Attım.
Tamam geldim geldim.
Burada burada.
Helal kız sana. Ben tekte yapıyorum arkadaşlar. Burası size... Ne oluyor?
Ben fotoğraf çekiyorum hatıra.
Tamam, burası size emanet. İçerisi çok tehlike, içerisi çok tehlikeli olabilir, tamam mı?
Ay.
Pederim, pederim portala girerken çek.
Sus be.
<laughs> O zaman yumruk yiyor değil mi şimdi? Şak diye.
Hayatım seni korumakla geçti.
Arkanı toplamak da geçti.
Çıkın lan önümden.
Senin yerine ben düşünüyorum her şeyi.
<laughs>
iki S arkadaşlar, iki S. iki S chat yaz.
iki S bir. Lan çıkın oğlum, ortada dolanmayın. iki S. bir M
Görmüyor herhalde.
Okey.
bir M iki S. Chat. bir M iki S. Lan üç ne? M iki S. üç ne? Deneyeyim mi? Random.
Şimdi biri beş yüz bit atsa, Alp'i bir sıçratsa yerinden.
Lan duyuyorum şerefsiz.
<laughs>
Duyuyorum. Sanki duymuyormuşum gibi yapma. bir M iki S üç de R olsun. Neymiş?
Pederin portaldan çıkacak.
Koyamıyorum. Ortaya koyamıyorum. Lan. Heh. Gel. Allah belanı vermesin pinya tabi üç yüz bit. Kesene bereket.
Çing.
<laughs> Biri attı. <laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim.
Aa!
Allah!
<laughs> Aklım
Ya.
Ne oluyor?
Ben tekme attım galiba masaya.
Aklım çıktı lan, ilk defa Ghost Exile'da korktum.
Lan ne oldu? Lan ne oldu?
Sana geldi diye
Aa!
İlk defa korktum, hiç beklemiyordum ya.
biz sevinirken ekranımızda bir sürü zombi oldu ya. Yemin ediyorum Allah çarptı.
Ha, siz de mi cam sikir yediniz?
Beklemiyordum.
Ben gelir gelmez yedim o cam sikiri.
Hiç beklemiyordum ya.
We pray you God. Öyle olur işte.
Ben masaya tekme attım korkudan.
Portal. Portal. Oğlum arkadaşlar timing'e bakın yani, şuradan çıktım.
Close, close, close.
Çıkar çıkmaz yedim ben de onu.
Evet.
We won't let you Dark Serpent. Prepare item. Deceive the human race. Item. Artık çıkartıyorum. Olivia.
Hayaleti.
Çıkar.
Fuck you.
Olivia Williams. A
In the name of God, get out.
Al.
Okundu.
Arkadaşlar gereken yapıldı. İlk seferde, tek seferde, hiç ölmeden kolayca. Bu.
Bir şey bıraktı mı?
Buyurun. Bakayım. Valla bir şeyini
Aa, bıraktı.
Ah.
bıraktı.
Biri bir şey aldı. Bak.
Ne bu?
Bu ne?
E var evet. Bu. Bu ne?
Topunu bıraktı.
E, e, kim eğledi?
Evet.
Top burada, alayım mı?
Take. Ben aldım.
A-
Topunu aldım. <clears throat> Oğlum biz kolay modda falan mı oynadık?
Kolaydı. Baba sen soktun bizi buraya.
<laughs>
Valla ben bir şey söyleyeceğim. Ben acaba biz lobi değiştirdiğimiz sırada ben zorluğu değiştirmedim mi mi mi?
Ne bekle.
Defne'min ikinci ay merhaba.
Hmm.
Bu çok kolaydı bu benim için yani bu.
Bakarız ya.
Bir de map çok küçük ya. Bence diğer map'i de deneyebiliriz. Kaç dakika oldu bu map'te?
Evet.
Çok sevgili mataratörler. Şöyle şöyle atalım.
yirmi iki.
Attım. Neyse. Ama otel haritasını göstermiş olduk yani. Yan görevleri yapamamışız. Canımız sağ olsun. Oha bu ne? Ha nokta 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 exiled oldu diye mi acaba?
Muhtemelen.
Oğuz yirmi iki diye sen mi Toton'dan attın hakikaten mi öyle?
Baksana kokusu aldıklarımız bile çok normal.
Totom'dan attım.
Senin Toton'a tüküreyim. Gelin çıkalım. Exiled.
Carry on my way
Nasıl gidiyorduk buradan?
Benim arabam o. Ben süreceğim.
soul.
Ben
There will be when you are down.
Oradan tam olarak nereye çıkmayı planlıyorsunuz? Hani tuş burada ya.
Ha tuş orada, ben arabayla gidiyoruz sandım. Ben arabayla gideceğim diye bir şey yaptım.
Tam arabaya gelmiyorsak şarkı bitti o zaman.
Arabayla gittik sandım. Şimdi kaç dakika olduğunu bilmem lazım ki ona göre bay YouTube yapacağım.
Ben hemen çok kısa bir tuvalete gidip gelebilir miyim?
Tabii ki efendim, tabii ki.
Yoksa devam edeceksek hemen.
Yo yo yo, al, korkudan altınıza işemenizi istemem.
Yok tamam, devam edelim.
Hayır hayır, hayır lütfen.
Video arasında gidelim.
İstemeyim.
Video arasında giderim.
Hayır lütfen. Hayır lütfen.
Video arasında giderim.
İstemeyim.
Lütfen. yedi yüz elli dolar S bin üç yüz otuz beş X P arkadaşlar.
Paralarımı alayım.
E bunu nasıl çeviriyorsunuz?
Keş.
Benim bitmiş bu. Neyse.
Sağdan aldım ben şeyden.
Abi gel. Bu da böyle bir video olmuş olsun. Her video bir buçuk saat olacak diye bir şey yok. Çok sevgili YouTube. Ee, gördüğünüz gibi otel haritası. Bu haritayı bir daha oynamayacağımız için bunu bir video olarak yapmak istedim. Size de böyle gelsin istedim. Uzun zamandır oynamıyorduk. Bize ısınma oyunu oldu. Şimdi Experienced veya Madman zorluğunda e, bu yeni gelen depoya gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.